Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didima Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi Satur bölgesinde bulunan, denize 700 metre uzaklıkta olan arkamda görmüş olduğunuz bu görkemli villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız 5+1, açık mutfaklı, giriş katında odası olan, terası, pergülesi olan, hiçbir evrak eksiği bulunmayan, krediye uygun, temiz, kullanışlı, dış cephesi komple dekoratif sıvanın yapıldığı güzel bir villamızdan bahsedeceğiz. Şöyle köşe konumunda olan bu villamız, bahçe duvarlarına baktığımız zaman komple doğal taşlarla yapılmış, derzli duvar taşı dediğimiz güzel bir şekilde çalışma yürütülerek yapılmış temiz bir villa. İçinde gezdik. Yatak odası, özellikle ebeveyn banyolu yatak odası çok şahane, çok geniş, çok kullanışlı. Yani genel anlamda gayet özen gösterilerek yapılmış temiz bir villa. Şunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Ben bu villada eksiklik olarak gördüğüm tek şey bir tane havuzunun olmayışı. Keşke buraya bir tane de havuz yapılmış olsaydı. Alan müsait, yer uygun, onu da yapabilirdi. Ama herhalde denize yakın olduğundan dolayı gerek duymamış. O açıdan da o da tabii onun kendi tercihi. Şöyle güzel bir bahçe girişinden sonra, bahçe kapısının girişinden sonra içeriye doğru ilerleyelim. Evet, dediğim gibi 203 metrekare arsa üzerine kurulu olan müstakil bir villa. Sırtı başka bir arsayla bitişik olan villalardan bir tanesi bu. Genelde baktığımız zaman bahçe alanının bol kaldığı, geniş olduğu güzel bir yapı. Şöyle bu kenardaki köşe konumuna bakan bahçe alanımız burası. Peyzajıyla, fayanslarıyla komple kapatılmış güzel bir yapı oluşturulmuş. Dış cephe boyasına ve rengine baktığımız zaman gerçekten de uyumlu ve güzel olmuş. Tabii kullanılan malzeme baktığımız zaman jotun boya dediğimiz boya kullanılmış. Biliyorsunuz yıkama özelliği olan bir boya çeşidi işin doğrusu. O açıdan da gayet kullanışlı bir hal almış oluyor. Biz buradan diğer taraftaki yeri de göstermiş olalım. Ne dedin Emrah? Fiyatımızı bahsetmedik. Doğru diyorsun. Fiyatımızı unuttuk ama onu içeriye geçmeden fiyatımızdan da bahsedeceğiz. Şöyle baktığınız zaman diğer taraftaki, yani arka odaya bakan, burası da arka odaya tarafına bakan bahçe alanımız. Buranın sırtı diğer arsayla bitişik olacak şekilde başka bir villa yapıldığı zaman sırtı da buraya bakacak şekilde yapılmış. Dış cephe aplikleriyle, her şeyle gayet hoş ve güzel bir yapı oluşturulmuş. Altyapısı var.
Kanalizasyon her şeyle bağlı olan güzel bir villamız. Hemen fiyatından bahsetmiş olalım. Kaç liraydı? 9 milyon Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Geldiğiniz zaman, gördüğünüz zaman size elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Mal sahibi tanıdığımız bir arkadaşımız, samimi olduğumuz bir arkadaşımız. O açıdan da biz de üzerimize düşeni elbette yapmış olacağız. Şöyle ana koridorumuz olan ve sağ tarafımızda güzel bir vestiyer alanı bırakmışlar. Gayet geniş, şık ve hoş bir büyüklükte olan bir vestiyerimiz bulunuyor. Hemen oradan dönerken burada kullanabileceğiniz güzel bir banyo tuvaletimiz, hemen sağ tarafında bir yatak odamız ve sol tarafında kullanışlı güzel bir salonumuz bulunuyor. Buradan banyo tuvaletimizi arkadaşımız size göstersin. Şöyle baktığımız zaman tavanlarda komple dekoratif ve spotların kullanıldığı şık bir yapı oluşmuş. 60'a 120 granit fayanslarımız kullanılmış. Gömmeli duş seti kullanılmış görmüş olduğunuz gibi. Dışarıya doğru açılan havalandırmasıyla birlikte gayet hoş bir konsepte çalışmalarını yürütmüşler. Geldik giriş katındaki birinci yatak odamızın büyüklüğü gayet ideal bir büyüklükte, yaklaşık olarak 12 metrekare genişliğinde güzel bir büyüklüğü olan bir yatak odamız. Hani burayı ayrı bir mutfak da yapabilirdi işin açıkçası ama giriş katında genelde yaşlı kesimin çoğunun istediği giriş katında bir odanın olması. Tabii bu da müşterinin ihtiyacına yönelik hareket ederek burayı bir ayrı mutfak yerine bir oda olarak düşünmüş. Şöyle baktığımız zaman tavanlarımız komple şöyle gördüğünüz gibi alçıpandan komple spot aydınlatmalar kullanılmış. Yatak başımız ve yatak başı apliklerimiz bu tarafa denk gelecek şekilde hemen karşı tarafına da televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Buradan da 1.80 genişliğindeki güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Bütün kapı ve pencerelerin hepsinde de sineklikleri de mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kat kalorifer tesisatımız buradan kurulu ve hemen kapının üstüne denk gelecek şekilde klima tesisatlarımızla birlikte bütünlük sağlamış oluyor. Siz burayı dilerseniz burayı dolapla kapatıp bir kiler ya da depo olarak kullanabilirsiniz ya da burayı da zaten birçoğu da yapmış oluyor. Işıklandırma ledle farklı dekoratif şeylerle orayı daha da güzel bir hale getirebilirsiniz. Ben olsaydım orayı o şekilde yapardım. Dekoratif bir şeylerle süslemesini yapardık. Işıklandırmasıyla daha güzel bir görüntü elde etmiş olurduk. Geldik salonumuza. Salonumuzun genişliği gayet ideal bir genişlikte, gayet güzel bir kurulum alanı bulunuyor. Dikdörtgen şeklinde güzel bir salonumuz ve buradan güzel bir sürgü kapımız, geniş bir sürgü kapımız, bir tane kat kalorifer tesisat yerimiz burası. Hemen arkadaşımız tavanı size göstermiş olsun. Şöyle kanal sistemi dediğimiz sistemle spot, siyah spot aydınlatmalar kullanılmış.
Hemen karşı tarafa denk gelecek şekilde televizyon yerimiz bırakılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan da kapının yine üstüne denk gelecek şekilde ayarlanacak şekilde klima tesisat yerimiz bırakılmış. Ve ben burada mutfak bölümüne bayıldım. Gerçekten de mutfak alanı gayet geniş, kullanışlı bir alan olarak bırakılmış. Hani kullanım alanı da güzel. Buraya isterseniz bir bar tezgah da atabilirsiniz ya da ihtiyaçlarınız doğrultusunda bir rahat bir yemek masası da gelebilir. Çünkü orayı koltuk takımı olarak düşünülmüş muhtemelen. Evet, mermerimize baktığımız zaman çimstone beyaz renkli, süt beyazı dediğimiz beyaz renkli çimstone mermer kullanılmış. Tek bir renk olacak şekilde lake mutfak dolapları tercih edilmiş. Mutfak dolaplarının yüksekliği ise 90 cm yüksekliğindeki mutfak dolapları kullanılmış ve bunu çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Yaklaşık olarak 4 metre uzunluğundaki bir genişliğindeki güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Şöyle baktığımız zaman tezgah aramızda kullanılan 60'a 120 granit fayanslarımızın renk uyumu da cuk diye oturmuş. Gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı ve düşünülerek yapılmış temiz villalardan bir tanesi. Hiç vakit kaybetmeden birinci katımıza doğru ilerleyelim. Burada oda sayımız fazla, tanıtımını yapacağımız odalar fazla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi basamak renkleri gerçekten de güzel. Siyah ve içerisinde desen beyaz rengin olduğu güzel basamaklar kullanılmış. Birinci katımıza geldiğimiz zaman sağımda yatak odamız, solumda ikinci yatak odamız, ebeveyn banyolu yatak odamız ve hemen arkamda orta kullanımlı bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Arkadaşımız bu orta kullanımlı banyo tuvaletimizi size göstermiş olsun. Duş yeri ile zemin renginin aynı renk tonu olacak şekilde, aynı fayans olacak şekilde fayanslarımızı kullanmışlar. Granit fayanslarımızı. Tavanlarımız yine dekoratif sıva ve hiçbir eksikliği bırakmadan güzel bir şekilde tamamlamış oluyorlar. Buradan ebeveyn banyolu yatak odamıza geldiğimiz zaman şöyle baktığınızda gayet geniş, kullanışlı bir odamız oluyor. Şöyle hemen bu tarafta yatak başımız buraya denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, geniş bir yatağımızı da buraya atabilirsiniz. Muhtemelen bu tarafı da dolap niyetiyle bu boşluğu o şekilde bırakmışlar. Şöyle baktığımızda yatak başı apliklerimiz, tavanlarımız komple salonda da olduğu gibi hepsinde de alçıpandan kanal sistemi dediğimiz spot aydınlatmalar kullanılmış ve aynı genişlikteki Fransız sürgü kapımızı bizim diğer yatak odasına da şöyle görmüş olduğunuz gibi kullanmışlar. İçeriği de daha çok aydınlatmak adına dışarıya doğru açılan bir balkonumuz. Bu balkonu birazdan size göstereceğiz. Hemen karşı tarafında da şöyle görmüş olduğunuz gibi televizyonunuzu kurabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar. Burası da şöyle gördüğünüz kat kalorifer tesisatımız ve hemen yine yukarı tarafa denk gelecek şekilde bir klima tesisat alanımızı kurmuşlar, hazırlamışlar. Burada küçük ve ideal bir büyüklüğü olan güzel bir balkonumuz bulunuyor. Bu yatak odasına ait güzel bir balkonumuz ve hemen devamından biz diğer ebeveyn banyomuzu da size tanıtmış olalım. Ondan sonra diğer yatak odamıza geçmiş olalım. Ebeveyn banyomuz genişliği gayet güzel, kullanışlı. Birçok ortak kullanımlı banyoya nazaran o büyüklükteki bir yatak odası olmuş oluyor. Buradan bakarken, izlerken size zahmet kapılarımızın da desenlerine dikkat etmiş olalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıtalı güzel lake kapılar kullanılmış. Bu da ağırlığını da arttırmış oluyor. Hemen Emre burada dururken ben bunu göstermiş olayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak başı ve yatak başı apliklerimizi bu tarafa denk gelecek şekilde buraya çok rahat güzel bir dolap atabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine tavanlarımız L şeklindeki kanal sistemiyle spot aydınlatmalar kullanılmış. Güzel 1.80 genişliğindeki güzel bir Fransız sürgü kapımız bulunuyor. Bütün odalarında da televizyon yerlerini hazırlamışlar. Bu açıdan da kullanışlı bir durum olmuş oluyor. Şöyle baktığınızda da bu odadan da kendisine ait olan ön tarafa bakan güzel bir balkonu bulmuş oluyor. Hemen yukarı kata doğru çıkıyoruz. Yukarı katta da iki yatak odamız, banyo tuvaletimiz ve güzel bir terasımız bulunuyor. Kullanılan malzemeler gayet güzel, şık, temiz malzemeler kullanılmış. Çatı katımıza geldiğimiz zaman elbette vazgeçilmezim olan bu kapının olması, direkt terasa çıkan bir kapının olması. Diğer yatak odamız, ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve en sondaki yatak odamızı göstermiş olacağız size. Bu yatak odamıza geldiğimiz zaman şöyle yatak başı ve yatak başı apliklerimiz bu tarafa denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Komple spotlar kullanılmış. Siyah spotlar ve hemen buradan güzel bir Fransız sürgü kapımız. Birçoğunuz da biliyor. Çekimlerde de dikkat ettiyseniz buralarda genelde pencere kullanılıyor ama burada güzel bir sürgü kapımız kullanılmış. Yerlerimiz komple 60'a 120 granit fayans. Bütün hepsini de o şekilde kullanmışlar. Buradan terasa doğru çıkan güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Biz en son terası size göstermiş olacağız. Terası gösterirken çıkışımızı oradan yaparız zaten. Şöyle geldiğimiz zaman yine ortak kullanımlı bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Dışarıya doğru açılan havalandırması, tavandan açılmış havalandırması bulunuyor.
Burada bütün ailenin ihtiyacını karşılayabilecek büyüklükte geniş, hoş ve güzel bir villa. Gerçekten de müşterinin ihtiyacına ve müşterinin isteğine bağlı olarak yapmışlar burayı. Giriş katında bir tane yatak odasının atılmasıyla birlikte. Bu da sonuncu ve beşinci yatak odamız. Genişlik, büyüklük ve yükseklik olarak gayet ideal bir kullanım alanı bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak başı apliklerimizle birlikte klima tesisatımız ve kat kalorifer tesisatımız da bu köşeye denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Ve hemen daha da geniş, yaklaşık 2 metre genişliğindeki bir Fransız sürgü kapımız bulunuyor. Buradan da dışarıya doğru açılan güzel bir kapıyla birlikte terasımızın da tanıtımını yapmış olalım. Sinekliğimizi de çekelim şöyle. Evet, terasımıza geldiğimiz zaman terasımızın da genişliği gayet güzel, kullanışlı bir teras alanı bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu alan biraz daraltıyor ama ön taraftaki terasımızın genişliği daha da fazla olmuş oluyor. Komple pergolesi yapılmış, evrak eksiği bulunmayan, krediye uygun, gelip direkt yerleşebileceğiniz bir villamız. Evet değerli izleyiciler, bu ve buna benzer villalar için, bu ve buna benzer tanıtımlar için bizimle iletişime kalabilirsiniz. Açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimizi paylaşmış olacağız. Size zahmet kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Fiyatından tekrar bahsedecek olursak 9 milyon Türk Lirası pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Denize 700 metre uzaklıkta, Satur bölgesinde. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.